Şimdi benim ailemde herkes müzisyen. Babam emekli müzik öğretmeni. Annem de radyo sanatçılığı yapmış biri. Dayılarım da müzisyen.
Hı hı.
Yani müzisyenlik bizim için bir aile mesleği.
Hı hı.
Biz de buna bu şekilde başladık. Çocukken, daha küçücük yaşlardayken hem eğitimimiz devam ediyordu hem de müzikle ilgileniyorduk. Müzik hayatımızdan hiçbir zaman kopmadı yani.
Hı hı.
Bu böyle devam ederken mesleğimizi de icra ettik. Mesleğimizi icra ederken de müziği yine hiç bırakamadık. Sonuç itibariyle bunu sanki bünyemiz bir şekilde aşı gibi aldı. Ve akabinde de böyle bir karar aldım. İkinci single'ımı çıkardım.
Hı hı.
Müzik bizim için bir tutku, bir yaşam tarzı. Bu şekilde devam ediyoruz bakalım. İnşallah hayırlısı olur hakkımızda.
Efendim avukatlıkta devam edecek mi yoksa profesyonel olarak mı müzik kariyeriniz devam edecek?
Tabii ki de avukatlık devam edecek. Yani özü itibariyle aslında benim biraz da müziğe girme amacım, bunu hobilikten daha profesyonel sahalara taşıma amacım biraz da müzisyen arkadaşlarımın sesi olabilmekti.
Hı hı. Hı hı.
Pandemi döneminde birçok müzisyen arkadaşım, kardeşim, abim, eşim, dostum gerçekten çok zor günler geçirdi.
Hı hı.
Ben buna bir ses olmak adına kendi YouTube kanalımda her pazarları canlı yayınlar yaptım. Bu canlı yayınlarda birçok işe gitmeyen müzisyen arkadaşımı ve kardeşimi canlı yayında sahnede enstrümanist olarak, enstrüman çalan kişiler olarak konuk ettim.
Hı hı.
Ve onlarla beraber yaklaşık 6-7 hafta falan da bir canlı yayın programları gerçekleştirdik.
Hı hı.
Bu aşamada da artık müziğe bir profesyonel anlamda girelim dedik ve girdik. Ama tabii ki de bu benim için bir avukatlığı bırakacağım kadar önem arz eden bir durum değil.
Hı hı.
Çünkü ben avukatlık mesleğimi de kendime göre layıkıyla yerine getiriyorum ve çok severek yaptığım bir meslek. Ama müzisyenlik tabii ki de bir meslek olarak değil, benim için bir yaşam tarzı yani.
Hı hı.
Evet, oldukça destekliyor ailem. Yani beni hiç yalnız bırakmadılar bu kararlarımda da.
Hı hı.
Sonuç itibariyle 9 yılı aşkın süredir avukatlık mesleğini icra ederken bir anda müzisyen oldum veya solist oldum deyip sahnelere çıkmak da aslında ağır bir yüktür yani.
Hı hı.
Bunu taşıyabilmek tek başına bir kişinin yapabileceği veya üstesinden gelebileceği bir durum da değildir. Elbette ki ailenin desteği burada çok önemli. Etrafımdaki tüm arkadaşlarım, ailem, akrabalarım her zaman aldığım kararlara saygı duydular ve kesinlikle beni yalnız bırakmadılar yani. Evet, arkadaşlardan ve tüm sevdiklerimizden, bizi dinleyenlerden olumlu tepkiler aldım. Şöyle ki ilk yapmış olduğum şarkı Yaza Yaza'ydı. O oldukça slow bir şarkıydı. Bu biraz daha hareketli bir şarkı. Özü itibariyle biz yaz şarkısı olarak düşünmüştük, planlamıştık. Burada Hüseyin abimle beraber, Hüseyin Çeliker'le beraber.
Fakat yaşanan bazı problemler nedeniyle yazın sonuna doğru giriş imkanı bulabildik.
Hı hı.
Ama şu an için gayet iyi gidiyoruz. İzlenmelerimiz iyi. Biz bunun için şey düşünmedik. Yani normalde bazı arkadaşlarımız var, ünlü arkadaşlarım da var. Ve bunlar bir şarkı yaptıktan sonra ciddi bir PR desteği sağlamaya çalışıyorlar. Biz şu şekilde düşündük.
Hı hı.
Organik bir büyüme yaratalım. PR için veya reklam için harcayacağımız tüm masrafları da üretkenlik adına kullanalım istedik.
Hı hı.
Bize göre bizim kendi skalamızda iyi bir performans olduğu kanaatindeyiz. İnşallah daha çok seslere, milyonlara dinletebiliriz yani. Tabii elimizden geldiği kadar destek alıyoruz. Dediğim gibi zaten şöyle bir şey bizim için müzik. Yani hani bırakıyorum desem bile bırakabileceğim bir şey olmadığı için biz de sonuna kadar elimizden geldiği kadar daha da profesyonel anlamda ve daha kendimize bir şeyler katarak buna devam etmeye çalışacağız. İnşallah bu hızla da devam ederiz. Bu arada 3. şarkıyı da hazırlamaya başladık.
Hı hı.
Şarkımızı belirledik. Nasip kısmet olursa onu da artık böyle sonbahara doğru 3. bir kliple şekillendirip dinleyicilere sunmayı planlıyoruz inşallah.
Onun nasıl bir şarkı olacak? Slow mu yoksa daha hareketli mi?
O biraz daha gündemi yakalayacak bir tarz. Çünkü artık eski şarkılar bizim, yani daha bizden büyükler daha iyi bilirler tabii de. Günümüzün biraz daha trap tarzı şarkıları ön planda olduğu için biraz daha trap'e yönelik bir şarkı planlıyoruz. Tabii ki de birçok idolüm var ses üzerine. Yani saymakla bitiremem şu an. Çok fazla Serkan Kaya diyebilirim, İbrahim Tatlıses diyebilirim, Haktan diyebilirim. Bayan solistlerimizden iyi bir Sezen Aksu dinleyicisiyimdir.
Hı hı.
Onu çok severim. Yani ben biraz daha kalıplaşmışların dışında seviyorum. Hatta arkadaşlarla da konuştuğumuz zaman tek arabesk, tek halk müziği veya caz dinlemiyoruz. Yani arabamızda bile dinlerken hep karma şarkılar. Biraz daha geniş yelpazede tutmaya çalışıyoruz.
Aynı düşündük ama ayrı düştük. Varsa yoksa kader. Yoktu bir farkımız, dönmedi çarkımız. Aşk bu keyfe keder. Aynı düşündük ama ayrı düştük. Varsa yoksa kader. Yoktu bir farkımız, dönmedi çarkımız. Aşk bu keyfe keder. Yolun açık olsun, yolun açık anla. Gitmek kolay değil, yol açık anla. Açılan yaralar kapanır sanma. Yar olunur mu her yola çıkanla? Yolun açık olsun, yolun açık anla. Gitmek kolay değil, yol açık anla. Açılan yaralar kapanır sanma. Yar olunur mu her yola çıkanla?
Aynı düşündük ama ayrı düştük. Varsa yoksa kader. Yoktu bir farkımız, dönmedi çarkımız. Aşk bu keyfe keder. Aynı düşündük ama ayrı düştük. Varsa yoksa kader. Yoktu bir farkımız, dönmedi çarkımız. Aşk bu keyfe keder.
Yolun açık olsun, yolun açık anla, gitmek kolay değil. Yola çıkanla açılan yaralar kapanır sanma. Yar olunur mu her yola çıkanla?
Yolun açık olsun, yolun açık anla. Gitmek kolay değil, yola çıkanla. Açılan yaralar kapanır sanma. Yar olunur mu her yola çıkanla? Yolun açık olsun, yolun açık anla. Açılan yaralar kapanır sanma. Yolun açık olsun, yolun açık anla. Gitmek kolay değil, yola çıkanla. Açılan yaralar kapanır sanma.